Siyatik rahatsızlığı dediğimiz aslında bel fıtığından sonra bel omurlarından çıkan siyatik sinirinin sıkışması, yani fıtığa bağlı bir komplikasyon aslında. Dolayısıyla bel fıtığı tedavisi yapılır iken de o sıkışan siyatik sinirin, baskıya uğrayan siyatik sinirinin gevşemesi sizin ağrınızı hafifletir. Klasik tıpta tedavisi mümkün değilmiş gibi görünse de aslında siyatikle ilgili rahatsızlıklar tedavi edilebilen rahatsızlıklar sınıfındadır. Biorezonans metodu ile bel fıtığı tedavisi yaptığımızda siyatiğin üzerindeki gerek ödemden kaynaklı gerek fıtıktan kaynaklı bir baskı gerileyebiliyor ve bu baskı ortadan da kalkabiliyor. Bu kalktıktan sonra da siyatikle ilgili herhangi bir ağrı ve rahatsızlık çekmezsiniz.